Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün haroşa örgüsü nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle ilmek atmakla başlıyorum. Siz ilmek atmayı biliyorsunuzdur ama ben yine yavaş yavaş göstermek istiyorum. Şu şekilde örneği çıkarabileceğim şekilde ilmek atıyorum. İlmek sayısı önemli değil şu anda. Sadece örneğimi nasıl e, örneğimi çıkarabileceğim kadar ilmek atmaktayım. Evet, e, şu anlık bu kadar ilmek yeterli olacaktır benim için. E, şu son atmış olduğum ilmeğin önüne bir tane düğüm atıyorum. Evet, şu anda ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden aldıktan sonra şişimi şu şekilde batıyorum ve üzerine bir ip doluyorum, çıkartıyorum. Tekrar o şekilde batarak örme işlemi gerçekleştiriyorum. Yani ters örgü yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet, sıram bitti ve dönüyorum. Haroşanın önemli bir kısmı, yani haroşayı haroşa yapan hep ters örgü yapmaktır. Bunun için tekrar örmeden alıyorum ilk ilmeğimi. Daha sonrasında tekrardan şişimi ters geçiriyorum ve ters örmeye devam ediyorum.
Yavaş yavaş örüyorum ki siz de görebilirsiniz. Daha net bir şekilde. Evet, sıram bitti. Tekrar döndüm. Bakın örneğim çıkmaya başladı. Tekrar örmeden alıyorum ve tekrar ters batıyorum. Tekrar dönüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi haroşa bu şekilde oluyor. Eğer nasıl ilmek atıldığını görmek istiyorsanız, tekrar bilgilerinizi tazelemek istiyorsanız videomun altında nasıl ilmek atılır linkini tıklayarak ilmek atma e, videosuna ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.